September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every
Merhaba, İğneden İpliğe El İşi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda elimde gördüğünüz bu örnek çalışmasını yapacağız. Ben bu örneği her türlü işte kullanabileceğinizi ve cinsiyet ayırt etmeden kullanabileceğinizi düşünüyorum. Ama battaniyesinden beresine, hırkasına, yeleğine, hatta kazağına hepsine kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Bebekler için de uygun, bebeklere de kullanılabilir. Büyüklere de kullanılabilir. Çok şık bence, güzel, sevimli. Eğer hazırsak ip ve şiş numarası için bir şey söylemiyorum. Aslında istiyorsanız ben dört, dört numara şişle yaptım ama siz elinize en uygun şiş ve ipi seçerseniz eminim en iyi sonucu alacaksınız. Hazırsak hemen başlayalım. İlk ilmek atarak başlıyorum. otuz altı tane ilmek atacağım. Örneğim sekiz ilmek ve katlarından oluşuyor. Başına ve sonuna iki tane de kenar ilmeği koyuyorum. Böylelikle otuz altı ilmek atacağım. İlmeklerimizi atalım, hemen başlayalım. İlmeklerimi attım. İlk hani bir sıra bir gidip bir geleceğim. Bir haroşa öreceğim. Ters ilmek alt taban başlangıç olması için. Hani böyle lastik yerine ya da işte örgünüzde kullanacağınız alt taban yerine. Hemen bir sıra gidiyorum, geliyorum. Örneğime başlıyorum ondan sonra. Evet, bir sıra hani bir git gel haroşa ördükten sonra, ters ördükten sonra örneğimize başlıyoruz. İki tane kenar ilmeğim vardı. Hemen onları haroşa olacak, o yüzden ters örüyorum iki tane. Bundan sonra örneğim sekiz ilmekten oluşuyordu. Başlıyoruz saymaya. İlkini dolayarak aldım. Bir ilmek. Ondan sonra ikiyi bir alıyorum. Eğer örgünüzü örürken ilmeklerinizi benim gibi alıyorsanız yön değiştirmeniz gerekmez. iki yaptı. Yani bu şekilde üstten alıyorsanız yönünü değiştirmeniz gerekmez. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi ilk iki kenarım vardı. Birini doladım. bir, iki, bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar başa dönüyorum. Bir doladım.
İkisini bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrardan bir doladım. İkisini bir aldım. Bildiğiniz gibi her örnekte olduğu gibi ilk sıra önemli. Örneği kurarken sayıları denk getirdiğiniz zaman bir daha sorun çıkmıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonuncusu bir, ikisini bir aldım. iki yaptı. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Son iki kenar ilmeğim kaldı. İpimi öne aldım. İkisini de ters örüyorum. Geri dönüşlerde nasıl yapıyorum hemen gösteriyorum. İlk iki ilmeğimi tersten örüyorum önce. Haroşa olacakları için onlar. İlk ikisi ters. bir ve de iki. Bu kenar ilmekleri koymak zorunda değilsiniz. Bundan sonra gördüğünüz gibi ilmeklerim ters geldiği için devam ediyorum. Ta ki dolayarak yaptığım ilmeğe kadar. Ters geldim. Geldim. Ve dolamadayım. Dolamalı olan ilmeğimi yüz örüyorum. Hepsini ters. Dolamalı olanı yüz örüyorum. Bundan sonra dolamadan sonrakileri de yüz olarak alacağım. Şimdi bir sonraki sırada göreceksiniz ne demek istediğimi. Bunlar ters. Dolamalı olan yüz. Sıranın başına geleyim. Ön yüzünden devam edelim. Evet, ön yüze geldik. Burada bu şekilde gözüküyor. Henüz bir örnekte bir gözükme yok. İlk ikiyi ters örüyorum. Zaten kenar ilmeğim ilk iki tanesi. Bunu unutmuyorum. Şimdi bu dolamalıyı ters örmüştük. Bunu ters örüyorum. Bir ters ördüm. Bundan sonra şimdi bu bir. Doladım iki. İkisini bir aldım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zaten artık saymaya gerek yok. Alt sıradan belli ama yine de ben ilkini saydım. Tersi ters olarak örüyorum. Ondan sonra doladım. İkisini bir aldım. Yani bu böyle çapraz çapraz kayarak devam edecek. Son hani kareyi tamamlayana kadar, düz örgü bitene kadar çapraz çapraz devam edecek. İlkini ters aldım. Doladım. İkisini bir aldım. Şimdi sırayı tamamlayayım. Geri dönüşünü de gösterelim. Geri dönüşte ilk ikisi kenar ilmeğimi tersten alıyorum. İlk iki kenar ilmeğimi ördükten sonra şimdi örneğimde ters örmeye devam ediyorum. Ta ki dolamalı ilmeğe kadar.
Ters geldim. Dolama, düz ve ondan sonraki de düz. Gördüğünüz gibi şimdi iki tane düz ilmeğim oldu tersten gelirken. Dönüşlerde bu şekilde her dolamadan sonra diğer örneğe kadar olan ilmekleri düz örüyorum. Ters geldim. Dolama düz ve ondan sonraki de düz. Şimdi başa geliyorum, ön yüzden tekrar göstereyim. Evet, ön yüze geldim. Ters olması gereken ilmeklerim. Zaten kenarım haraşoydu. Bir, iki ördüm, doladım. İkisini bir aldım. Bundan sonra kalanı düz örüyorum. Örnek bitti. Diğer örneğin tersiyle başladım. bir, iki ters. Gördüğünüz gibi artık üçe çıkıyor. Bu sekiz ilmeği terse çevirene kadar bu şekilde devam edeceğiz. Birer tane birer tane kaydırarak. En sona kadar ilerleyelim. Yani sekiz ilmeği de terse çevirelim. Oradan devam edelim. Evet, ilerlettim. Örneğimin son sırasına geldim. Son sırasında beraber yapalım. Ondan sonra başa döneceğiz. İki tane kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Bundan sonra terslerimi her seferinde her sırada çoğaltmıştım. Ters devam ediyorum. Artık sonuncusuna geldim. Son iki düz ilmeğim. Bir doladım. Son iki düz ilmeğimi de bir kere de aldım düz olarak. Yani son bir tane hala düz ilmeğim var. Aynı işlem yapıyorum. Ters de geldim. Doladım. Son ikisini bir aldım. Son iki, yani artık son teke, tek düz ilmeğe kalana kadar bu işlemi tamamlıyorum. Dönüşte de bu düzü düz olarak öreceğim tek kalan ilmeğimi. Hepsini haroşa örüp geri döneceğim. Evet, hemen geri de dönelim. İki tane kenar ilmeğimi yaptıktan sonra bir tane ters örüyorum. Artık tek ilmek kaldı. Gerisini şimdi arkadan olduğu için düz örüyorum. Şöyle göstereyim. Bu sırayı tamamlıyorum. Sıranın başından tekrardan yeniden örneklerimize başlayacağız. Örneğimiz bitmiş durumda. Yenisine tekrardan başlıyoruz. İlk sıranın aynısını yapacağız.
İki tane ters ördüm. Bir doladım. İkisini bir aldım. İki etti. üç, dört, beş, altı, yedi ve de sekiz. Zaten düz ilmeğim duruyordu. Doladım. İkisini bir aldım. İlk sırada yaptığım gibi. iki, üç, dört. Zaten artık düz ilmeğimiz var. Saymamıza gerek yok gerçi de. Düz ilmeğimize kadar geldik. Ve tekrar doladım. İkisini bir aldım. Düzden devam ediyorum. Şimdi ben biraz devam edeyim. Örneğimiz ilerleyince nasıl görünüyor onu görün. Videonun sonunda görüşelim. Evet. Şöyle şişimde bırakayım diğerini. Böyle daha net gözüküyor sanırım. Umarım beğenmişsinizdir. Daha ilerleyince bu şekilde görünüyor. Şöyle arkasını da çevireyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.